Kadının her iki dizi de göğsüne yakın tutularak yerleştirildiğinde tamamen içeriye ve doğru yöne gider. Psikoloji, küçük göğüslü kadınların ilişki sırasında daha az cinsel uyarılma yaşayabileceğini öne sürüyor. Bir kadın her seferinde erkeğinin sevgisini ondan daha çok seni seviyorum diyerek ifade etmesini ister. Bir kadın gerçekten istediği erkeği bekleyerek yıllarca yapmadan yaşayabilirken bir erkek herkes tarafından baştan çıkarılabilir. Sabırlı olun, en iyi şeyler beklenmedik anda olur. Yavaş başlamak her zaman doğrudur. Bunu yaparak heyecan hızla artmaya başlar ve o dönemde hem erkekler hem de kadınlar daha çekici görünür. Boynunun derisini göstermeye çalıştığında. Taşıdığımız en ağır yük beklentilerimizin ağırlığıdır. Kadınların %96'sı için hayatlarında en çok sevdikleri şey partnerleri tarafından boynundan öpülmek. Psikoloji, iletişim eksikliğinin harika bir ilişkiyi öldürebileceğini söylüyor. İnsanların geceleri ağlama olasılıkları daha yüksektir. Çünkü uyku eksikliği duyguların kontrol edilmesini zorlaştırır. İyi bir kahkaha ve uzun bir uyku her şeyin en iyi iki ilacıdır. Psikologlara göre eğer geceleri uyanıksanız, bu başkasının rüyasında uyanık olduğunuz anlamına gelir. Bir orkestrayı yönetmek için kalabalığa sırtınızı dönmelisiniz. Psikologlara göre gülümseyen kızlar erkekleri çok çabuk cezbediyor. Kızlar ise nadiren gülen erkeklerden etkilenirler. Erkekler de kadınlar kadar kadınlara sarılmaktan hoşlanırlar. Bir kadınla zorla ilişkiye girmek en büyük günahtır çünkü bir kadın için hiçbir şey namusundan daha önemli değildir. Bir felaket nadiren tek başına gelir. İnsanlar başkalarının hatalarını yargılamakta çok hızlıdırlar ama kendi hatalarını belirtmekte asla bu kadar hızlı olamazlar.
Başkalarının sizi nasıl gördüğü önemli değildir. Her şeyin anlamı kendini nasıl gördüğündedir. Bir kadının vücudu adet döngüsü boyunca ruh halini, enerji seviyelerini ve bilişsel süreçleri etkileyen hormonal değişikliklere uğrar. Bir aptal her zaman güler. Hayatınızı adamak için yalnızca iki yakın arkadaşınıza ihtiyacınız var. Çok fazla olması strese ve depresyona yol açabilir. Kocasından korkmayan bir kadın her an her erkekle hukuki ilişki kurabilir. Zorla aşk ve kendi kendine yapılan renkler uzun sürmez. Hayatınızda kötü şeylerin olması sorun değil. Onlar size ilham vermek, sizi değiştirmek ve hayatınızı büyütmek için oradalar. Hepimiz hayat derslerinden büyüyoruz. Cinsel ilişki sırasında erkekler kadınlara göre daha fazla terler. Evlenmeden önce bir kızın kendisini elinde tutabilmesi için bir erkeği sevmesi gerekir ama evlendikten sonra her şey tersine döner. Kadın orgazmı sırasında kontrollü bir erkek, kadının göğüslerini uyardığında meydana gelir. Araştırmalar erkeklerin ve kadınların aynı miktarda duyguyu deneyimlediğini, ancak kadınların daha fazla duygu ifade ettiğini gösteriyor. Herkes hata yapabilir. Ancak yalnızca bir aptal hatasında ısrar eder. Nasıl hissediyorsanız olun, kalkın, ortaya çıkın ve hayallerinizden ve hedeflerinizden asla vazgeçmeyin. Hayattaki en zor ders, suçluluk duygusu, öfke, aşk, şehvet ya da ihanet olsun, bırakmaktır. Hiçbir zaman kolay değil. Tutunmak için savaşıyoruz, bırakmak için de savaşıyoruz. Duş alırken şarkı söylemek ruh halinizi iyileştirmenize, stresi azaltmanıza ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmenize yardımcı olabilir. Güçlü bir suçluluk duygusuna sahip kişiler, başkalarının duygu ve düşüncelerini anlama konusunda daha iyidir.
Her an bir kadının en sevdiği şarkı sözlerinden çok onun duygularını anlatır. Bir kadın vajinasına sokarak kendisini tam anlamıyla tatmin eden bir erkeği s**ten sonra asla unutamaz. Kendinizi sizden 10 yıl önce başlayanlarla karşılaştırmayı bırakın. Kendi yolculuğunuza odaklanın. Asla başkalarının zayıf yönlerinizi bilmesine izin vermeyin. Bunun yerine her zaman olumlu yönlerinizi göstermeye çalışın. Bilmediğiniz bir nedenden dolayı buradasınız. Ama sabırlı olun. Burada kalarak 1 milyar ihtimali yendin. Hayatta başkalarının hafife aldığı küçük şeyler için minnettar olun. Hiçbir zaman borç vermeyin. Çünkü onu birkaç günlüğüne arkadaşlarınıza verebilirsiniz, ancak uzun yıllar sonra aptallardan geri alabilirsiniz. Zayıf yönlerinizi göstermeyin. İnsanlar gösteriden keyif alacaklar. Onların önünde zayıf olmayın. Kimse onlar için ne kadar şey yaptığınızı görmez. Onlar sadece yapmadıklarınızı görürler. Ruh her zaman kendini iyileştirmek için ne yapması gerektiğini bilir. Buradaki zorluk zihni susturmaktır. Gülümse, kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Dua et, bu seni güçlü tutacak. Aşk, hayattan keyif almanızı sağlayacaktır. Hiçbir şey kalıcı değil. Kendinizi çok fazla strese sokmayın çünkü durum ne kadar kötü olursa olsun değişecektir.